Sigarayı alırken kardeş nerede içiyordunuz?
Abi tarlada içiyorduk öyle ya.
Ha, kaç kişisiniz?
Abi üç kişiydik, üç tane arkadaştık öyle. Kankiydik hepimiz biliyor musun?
Ha, sigaradan başka ne vardı?
Öyle dedik.
Bir şey var mıydı?
Abi biramız vardı öyle işte sulu.
Eksmek, öyle hapmak.
Abi eks vardı, ben ekse bulaşmadım, hiç girmedim o işe. Kimyasalla işim olmuyor biliyor musun abi?
Onlar attı mı?
Onlar attılar abi, boş çocuklar değiller, atıyorlar yani hepsi.
Kafasını yaşıyorsunuz yani öyle. Nasıl kafası?
Ben eksi bilmiyorum abi, bana cigaranın kafasını soracaksın.
Ha. Ha, sigaranın kafası nasıl? Böyle hızlı mıydı?
Sigaranın kafası vallahi ben de bomboştu.
Neydi?
Ben de hiçbir şey anlamadım yani, ben uçuyordum öyle abi yani, anladın?
Öbür arkadaşların nasıl bir atmosfer içerisindeydi?
Abi onlar terliyorlardı böyle, sık sık ter atıyorlardı, yerlerinde duramıyorlardı ama ben ağara bağlamıştım biliyor musun abi öyle.
Sulu var mıydı?
Sulu da içiyordum abi ben.
Ne içiyordunuz?
Ben bira içiyordum abi. Onlar da bira içiyordu abi, kaz yaptım kusura bakma abi.